İbretlik hayat hikayesi. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Barış Manço'nun 1979 yılında meşhur ettiği, Mehmet Ağa aslen Karamanlı bir toprak ağası iken, Osmanlı dönemi yetkilileri Mehmet Ağa'yı çağırarak Kıbrıs Girne'de büyük bir tarla vererek, Karaman'daki bahçelerin gibi ek, biç, halka iş ver biz de sana toprak bağışlayalım. Hayvancılık ve tarımı geliştir, derler. 1810 ila 1920 tarihleri arasında yaşamış Karaman'dan Kıbrıs'a 5 kardeşini de alıp gelmiştir. Yörük Türkmendir. Kıbrıs'taki köyünün adının Göçeri olması, Yörüklerin konar göçer hayatından gelmektedir. Yörükler köyü de derlermiş Göçeri köyüne. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, devlete söz verdiği gibi tarımda ve hayvancılıkta binlerce kişi çalıştırır, iş verir, büyük bir aile olurlar. Zamanla 3000 dönümden fazla toprağı olur. Kavgalıları barıştırır, bekarları evlendirir, eşyalarını hediye eder, ev verir, en az da birer dönüm toprak bağışlarmış. Fakir fukara bir kahvehaneye ya da lokantaya gittiğinde para ödemez, yer içer, tüm hesapları Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'ya yazdırırlarmış. Ağa her cuma namaz öncesi esnafı dolaşır, halkın borçlarını ödermiş. Kendi gibi gönlü de Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısını yapar ve sonrasında Mehmet Ağa'nın köyündeki mezarını yaptırır, 1982. İşte o harika şarkının kaynağı bu hayat hikayesidir. Halk bilimi, kültür ve müzik ancak böyle güzel birleştirilebilir. Ve bunu en iyi yapanlardan biri Barış Manço'dur. Fatoş Parlak'tan, Nevin Zeytin, kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.